Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Binance uygulamasını kullanarak nasıl kripto para kazanabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Etkinlik dokuzundan yirmi üçüne kadar devam edecek. Eğer Binance'e üyeyseniz biraz, biraz sonra vereceğim Q R kodunu okutarak oyunlar, oyunlar oynayabilirsiniz. Oyunlar nasıl oynayacağ-, oynanacağından da bahsetmek istiyorum. Binance hesabınız yoksa da açabilirsiniz. Bunun linkleri açıklama kısmında olacak. Binance uygulamasını açtıktan sonra şu yukarıda olan Q R kodu okutma alanını açıyorsunuz ve okuttuktan sonra ekrandaki kodu, yani kod, buradaki Q R kodunu okuttuktan sonra bu sayfa açılacak. Açıldıktan sonra ilk olarak bu oyunu oynadığınızda Play for Fun butonuna basıp şu şekilde bir oyun var. Bu oyunu oynadıktan sonra bir puan kazanıyorsunuz. Şimdi kısaca nasıl oynandığını göstereceğim. Bir nevi iki bin yirmi dörde benziyor ama, e, burada, e, bu daireleri birleştiriyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorum. Sonra bir daha oynuyorsunuz. Burada da sıfır nokta beş B U S D ile bu etkinliğe katılıyorsunuz ve en az yedi yüz puan almanız gerekiyor. Bunu katıldıktan sonra da iki puan kazanmış oluyorsunuz ve toplamda üç puanınız oluyor. üç puanınız olduğunda Enter Draw butonuna bastığınızda sıfır altı B U S D ile bin B U S D arasında ödül kazanıyorsunuz. Ben bu işlemleri yaptığımda sıfır altı B U S D kazanmıştım. Bu şekilde dediğim gibi Q R kodu okudun ve bu etkinliğe katılın. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.